Herkese hayırlı sabahlar olsun. Hepiniz hoş geldiniz kızlar. Ee, <laughs> dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine böyle hazırlandık. Trene gidiyoruz. Bugün doğru tarih. Bugün ayın on üçü. Kız o neydi öyle dün anam? Allah'tan ki çok az gittim de fark ettim biliyor musunuz mu? Salzburg'a gider gezerdim zaten, bilet almışım ama e, Azad'ın okul saatine yetmiyor. Hani bir saat için değmezdi. Zaten oraya yetişecektim. İki tren sonra geri gelecektim. Nereye gideyim ben bir yarım saatliğine? O yüzden denk gelmedi. Neyse bugün bir gidip lazerimizi halledelim gelelim. Azad'ımı alayım, sonra belki Azat'la e, öbür köye gideriz. Postaneye falan gitmem lazım. Postaneye gideriz. Orada işlerim var. Onları hallederim. Sonra da eve geliriz. Hadi bakalım. Hava da bugün çok güzel. Dün acayip soğuktu. Evet kızlar, şu an trendeyim. Ne güzel lıngır lıngır gidiyor. Eskiden e, işe giderken çok gittiydim trenlerle işlere. E, pek ses gelmezdi şu an uzakta tutuyorum diye. Çok güzel olurdu trende uyuması böyle sabah ya da iş çıkışı, öyle bir yorgunluk basıyordu ki trende yatıyorduk eve kadar. Vallahi öyle işte, gideyim bir bakayım, hemen işleri halledip gelelim. Dediğim gibi sonra Azad'ı alır, e, şey postane işlerimizi falan yaparız. Siz bugün ne yaptınız, ne ettiniz, e, ne işlerle meşgulsünüz? Yazın bakalım sizler ne yaptınız kızlar. Trende sabah, şimdi tren biraz e, birkaç kişi var, dolu değil ama yine işe gidenler var, okula gidenler var. Herkes bir telaş içinde işte. Koşturup duruyorlar değil mi? Çok ilginç yani, hiç iki dakika durmuyor insanlar. Hadi bakalım Salzburg'da görüşürüz. Evet kızlar, istasyona indik. Şimdi hemen e, Lazerci'ye doğru yol alıyoruz. Ve hızlı yol alıyoruz. Çünkü on dakika geciktim. Yani ben gecikmedim. Tren saati böyle. Ee, öbür trene de daha gecikirdim. Aslında erken gelirim ama gelemezdim. Azat sekizi on geçe geliyor servisi. E, tren de yirmi iki geçeydi zaten, ancak öbür treni alamazdım.
Trenle yolculuk yapmayı da acayip seviyorum. Biliyor musun? Çok güzel oluyor ya. Ama böyle uzun yola gideceksin böyle. Kabinli. Böyle altı yedi saat sürecek. Ee, çok güzel oluyor o şekilde. Hadi gidelim. Kızlar, lazer işlemimizi hallettik. Yeni randevumuzu da oluşturuyoruz. Ondan sonra ver elini köyümüze gidiyoruz. Heh. Teşekkür ediyoruz Nurancığıma. Şöyle Doktor Braun'a güvenle gelebilirsiniz. Kızlar, Salzburg'dakilerine diyorum. Vallahi gelin kendinize kaçırmayın. Çok da güzel e, bilgilendiriyor. Hem ilgileniyor da zaten. Hadi bir gidelim bakalım.
Bye guys.
<laughs> Evet kızlar, Azat'ı al, Salzburg'dan geldim. Azat'ı aldım. Yukarı çıktık. Karnını doyurdum. Ee, okul arkadaşı Azat'a defter vermiş. Hatıra defteri. Kindergarten'da bir de anaokulunda ne yapacaksınız hatıra defterini? Oraya da yapışkan mapışkan bir şeyler yapıştırıyorlar ya. Evde hiç bikkalları yok. Sara geliyor, atma insan çocuğu atma beni, tüm çamur yaptın la. Bak şimdi tikenlerin üstüne düşüreceğim. Dedik Sara dedi anne aşağı in. İşten gel yukarı çıkmadan seni götüreyim dedi hemen. Ben trenle gidecektim. Bugün biletim vardı. Bu arada bilet e, burada bir kere aldın gidiş geliş o tüm gün geçerli. <laughs> Aynen tüm gün geçerli oluyor kızlar. E, biletiniz yanmıyor yani bir seferlik değil. Hadi gel. Ay Sara arabada bizi bekliyor. Ver elini bana. Şuradan hemen bir bakalım, bir yapışkan gibi bir şeyler bulabileceğiz mi Azat?
Anne hani yoksa?
Bikkal falan.
Hani yoksa?
Oradan da şeye girelim A D K'e. A D K'te çünkü çöp poşetimiz bitmiş.
Buraya bakalım, burada var mı?
Allah. Aa evet orada olabilirler. Aa Yavuz'un box mu bu? Tost ekmek koyun içine.
Hayır anne. Alsana bana tost ekmeği koy.
Ne yapacağız ki, bize lazım değil onda. Hadi bir şöyle bir gezek.
Anne.
O ne? <laughs> Azat bikkallara bak sen, bikkallara bak.
Alalım mı? Bu eskiden bende vardı şu bak.
Bunlar ne? He.
Bak.
Tamam. Dur bu kapaklara bak.
Bu bende var.
Evet o elli sente mi düşmüş? Ha yok üç elli.
Babam aldı bana. Var ya babam aldı.
Evet baba aldıydı sana. Ha bak şunlar da iyiymişti. Ama şeyleri sıkı değil.
Anne bak. Ben neyi taşıyorum bak.
Hı, tamam. Aa şu çöp iyiymiş. Şunu banyoya alsak. Da rengi niye mavi? Ha Azat banyodaki de kötü olmuş. Rengi niye mavi ki onun? Tüh. Gıcık bir rengi var.
Şöyle bir göz at.
Wow,
Nasıl güzel. <laughs> Öyle yastık mı? Kızlar harda şey e, pudra renginden baksanıza ne kadar tatlı vazolar gelmiş. Aman Azat nasıl güzel.
Bir şaka yap.
Biri de sana şaka işte, biri bir şey yapıyor sana canım. Böyle şeyler de çıkartmışlar. Şöyle bir gezelim de Sara sinirlenmeden bir de o. İşte bakalım. Azat bikkaları bulmadın değil mi daha? Şöyle bakalım neler var. Şu küçücük şeylere bakar mısınız? Bizimkini bir tane bir tane aldıydım. Bir zoş götürdü. Azat hadi.
Merhaba.
Merhaba Azat Bey. Hadi bikkalı bulalım. Ha bak bu renkler. Bu sene demek keramik renkleri çok e, şey olmuş, modaya girmiş. Her şey modaya girdi işte. Şöyle bakıp gidelim. Allah. Aha durun. Ay şu tabaklar nasıl güzel. Aynı göz kız. Aynı insanın gözü gibi. beş euro bir tanesi. Bunlar da güzel aslında değil mi? Ama bak çiziliyorlar işte. Ya şuna ne demeli? Aslında tereyağı için bunu alsak mı Azat? Tereyağı hep sıçrıyor kızlar. Valla bunu sırf tereyağı için alsam. Ha? He he dur bunun bir tanesini alayım. Bak tereyağı güzel değil mi bu? Sırf yağ eritmek için aynen. Ama şuraları şey olabilir. Çizilebilir. Çünkü çok çabuk çizilecek bir şey. Bak çizilmiş bile. Neyse vazgeçtik. Şu tavalar. Ha, siyah süzgeç gelmiş. Hadi bakalım. Kızlar öbür markette hiçbir şey bulamadık. Şimdi de kısaca bir hemen şuraya gireyim de belki burada varsa alayım. Sara'ya da cam ilacı lazım. Ha Scheibenschutz. Bu mu? Yuh Allah canını almayan. O kadar pahalı şu Scheibenschutz'u. Biz dört beş euroya alıyorduk Kaufland'da. Acaba bu mu? Dur bir Kadir'e göndereyim. Hadi bakalım kızlar. Bir şöyle bir geldik marketten, hemen kısa bir göstereyim neler aldım. Şöyle Küchenrolle aldım. Ee, mutfak havlusu işte kağıdı. Şöyle e, limon aldım. Mantarlar çok güzel duruyordu. E, mantar aldım. Sonra e, şu kreseyi aldım. Bunun Türkçesi ne ki? Böyle bir sarımsak gibi tadı, kokusu falan. E, çocuklar çok seviyor. Azat da çok seviyor. Böyle labne peynirinin, tereyağının üstüne şu preseden e, döküyorlar. Kresi. Acaba Türkçesi ne bunun? Her neyse işte ama çok güzel e, bir ot. Ondan aldım. Çöp poşetim yoktu. Onu aldık. Ondan sonra Şöyle bir paket e, roka aldım. Sarımsak aldım. Ondan sonra maydanoz. Şöyle birkaç tane yoğurt aldım. Yoğurt mayalayacağım. Bu arada yoğurdum bitmiş. E, maya için şu Griechische yoğurt aldım yüzde on. Azat şöyle birkaç tane kakao aldı. Ama şöyle şu kapya biberlerden aldık. Dur Azat.
Bu çorap aldık.
Evet, çorap da aldık. Dur ablalara bir şey göstereceğim. Onları oraya koyma. Çorapları götür odana koy hadi.
Hı hı.
Ee, şu kapya biberlerden Azat seviyor. Okula koyuyor ya da evde bir tane eline alıyor, hırt hırt yiyor. Vallahi bak.
Bir de
<laughs> Bir de şu acı makarnadan almış.
çok acı.
Ama sen yiyorsun işte. Git Sara'ya kapıyı aç. Marul aldım bir tane. Tost ekmeği aldım okul için. Ondan sonra bu da yoğurt. Çünkü benim yoğurdumu mayalarsam şimdi elletmeyeceğim onlara. iki üç gün durduruyorum kızlar buzdolabında. Taş gibi olana kadar. Yoksa hemen ertesi gün yersiniz ama cıvık olur.
Bir de meyve suyu aldık.
Şöyle bunlardan almış Azat. Oreo almış.
Şunlardan aldık. Şunlardan aldık.
He, onları Sara getirdi.
Niye beni beklemiyorsunuz?
Çilek aldık. Doldurdun mu suyu?
Yok.
Şu çikolatalar yüzde elliydi. Ritter Sport falan.
Marul aldık.
Tarihi az kalmış diye ucuz kızlar.
Marul aldık.
Evet. Şöyle maya aldım birkaç tane. Aha şu da yüzde elliydi.
Bunu gö
Bu ne yalı Sara? Normal çikolata.
Ben keçi aldım ya oraya aldım.
Ee, pasta mastalara katıyorum kızlar, dursun evde.
e, şunu şunu gösterdim de şunu gösterdim.
Şu ne? Ha şunu Azat aldı. Evet gösterdim. Şu e, krakerli peynirden aldım. Bu da yine biber var.
Bir de şöyle çorap aldık.
Böyle.
Şöyle bir çorap aldık.
Bir de içecek almış Sara, şöyle çubuklu içeceklerden.
Onu ben gösterdim ya.
Ne olmuş?
Ağlayacağım ama.
Ha. <laughs> Çok tatlı değil mi? Neyse kızlar, alışverişimiz bu kadardı. Yani kısa bir e, Bikkal için markete gittim.
Paramparçayım şu an.
Hani Bikkal dediysem Türkçesi ne ya, böyle yapışkanlar oluyor böyle
Oh my god.
Kimin?
oyuncaklı falan. Dur bakalım, bekle one minute. E, defterlere falan yapıştırıyorsunuz ya, etiket mi ne, sticker mı ne isimleri. Hiçbir yerde bulamadım. Neyse artık kendimiz resim çizeriz. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Evet kızlar, şurada hemen iki litre sütümü kaynatıyorum kısık ateşte. Güzelce bir kaynasın beş on dakika. Zaten aslında hazır süt. Ee, ılık yapıp da da mayalayabiliyorsunuz. Ama böyle kaynayınca da daha güzel kaymak tutuyor. İçerisine de bir paket sıvı krema kattım kızlar, yoğurdum. Ee, her defasında soruyorlar nasıl yapayım diye. Ondan sonra tencereme boşaltacağım. Bazen şişelerde yaptığım zaman da e, o ocağımın üstüne koyuyorum. Orada hemen e, kendi kendine şişede mayalanıyor. O da çok güzel oluyor ama o yeni anneler için çok pratik, çok e, hızlı oluyor. Oradaki yoğurdun e, tamam sert oluyor, taş gibi oluyor ama böyle birebir e, tencerede kaynatıp yapmak gibi olmuyor.
Evet, hani mesela e, Thermomix'te de yoğurt denedim şurada. E, bunun yoğurdunu da bu kadar. E, aynen oradaki de güzel oldu. Uzun sürüyor. Oradaki de güzel sert oldu. Ama dediğim gibi böyle e, köpük köpük kaynamıyor ya oralarda. Orası sadece ısıtıp yapıyor. Ama şöyle köpürtüp köpürtüp yoğurt yapılan e, süt daha bir güzel oluyor. Onu size söyleyeyim yani. Tecrübe edindim. Çünkü önceleri ben de mayalamıyordum. Bakın şu köpüğü görüyor musunuz? Bu sonra yoğurdun üstüne kaymak gibi geliyor. Ve yoğurt daha e, bir güzel oluyor. Bilmiyorum yani ben öyle diye düşünüyorum. Yanlışım varsa düzeltin. <laughs> Yani o şekilde. Heh. Şöyle benim bir süt kaynatma kavanozum var. Bu iki buçuk litrelik mi? iki litrelik. Bu da Amse'nin. Burada sütümü kaynatıyorum. Ya bazen burada da yapıyorum ama illa biraz dibini tutuyor o zaman. Ne yaparsan yap yine dibi biraz şey olduğu için e, direkt şimdi buraya boşaltacağım. Derecesi gelsin. Ondan sonra mayalayacağım. Fırına falan sürmüyorum kızlar. Bir, biri yazmış ki sen böyle e, insanları kandırıyorsun. Yoğurt hayatta böyle taş gibi olmaz. Sen bunu kesin fırınlıyorsun, bir şey yapıyorsun, söylemiyorsun. Kurban olduklarım niye söylemeyeyim? Yalan olur mu bu şeyde? Öyle yapıyorum, elletmeyeceksiniz. Yani mesela yoğurdu bugün mayaladım. Ertesi gün yemelerine izin vermeyeceksin. O yüzden hep daha yoğurt bitmeden hemen ikincisini yapacaksınız. İki gün, üç gün dinlenen yoğurt çok çok güzel oluyor. Hatta sahibeciğim on gün dinlendiriyormuş ki iyice böyle var ya taş gibi oluyor. Çok güzel, aroması da yerinde oluyor. Ama kırdıktan sonra hani yoğurdu açtığınızda on gün içerisinde tüketin. Yoksa eşkime yapıyor. Arada da e, şeyimi, kahvemi içiyorum, tamam mı? O bilgiyi de vereyim size. Ne yapayım kız soruyorsunuz. Yazık, ben de cevaplayayım dedim aklıma gelmişken. Hadi bakalım tencereme alayım. Orada güzelce bir soğusun yerinde. Üstünü çok güzel örtüyorum kızlar ben. Valla ben çok sıkı örtüyorum. E, hatta şey bana yoğurt şeysi yapacak da e, Serpil yapsın. E, üstünü çok iyi örtüyorum. Kış ayındayız. Bizim mutfağın camı aha yedi yirmi dört açık. O yüzden yoğurdun yeri sıcak olacak diyorum, üstünü iyice bir dinleniyor. Ha, Sara ibret alsın Azat'tan. Ha Sara? Bak bak. <laughs>
Olsun. Olsun.
O kadar acı ki tüm acıyı döktü.
Tüm paket acıyı döktüm.
Sara diyor anne TikTok'takiler bile yiyemiyor.
Aile grubuna atmadıydın.
Ama o kadar acı değil Sara.
Aile grubu değil mi o?
Yo.
Tüh, şurem kaydı.
<laughs> Sosyetik mi konuşacaktı? Şimdi yeni tekrar al, yeniden alalım kaydı.
Azat'cığım acı mı canım? Çok mu acı? Hepsini attık içine.
Acı değil.
Tamam iyi.
Bir litre suyla makarnayı bitiriyor kız harbiden. Azat helal olsun. Boşuna demiyorum Sara Antepli diye. Sen görünmüyorsun korkma. Diyorum boşa mı Antepli diyorum çocuğa. Değil mi Azat'ım? Oo hadi akşam yemeklerini yiyorlar. Ee, ben de bakayım bir ne yerim.
Sen ne yiyeceksin?
Salata yerim. Ben de salata falan yaparım. Bakayım bir. Henüz benim saatim var da.
Ben direkt yatmaya gidiyorum.
Siz yiyin yatın. <laughs> Diline bakın lazım.
Nasıl yiyorum cidden?
O Aa, gözdeydin Sara.
Ah işte.
Aile grubuna yolla. Gruba yolla de bir Azat ne yapmış de, nasıl yiyor acıyı. Evet kızlar, e, daha gece şey olmadan vlog kapatacağım. Yoğurdumu falan mayaladım. Tamam artık bipsleyip durma. E, Can da birazdan işten gelecek. Ona hemen dedi biraz pirzola vardı dolapta. Dedi bana onu kızart. Çünkü gruba yazdım ne istiyorsunuz? Kadir yemiyorum dedi. Pizza yemiş. E, Can da dedi ki bana et yap. Biraz fazla yapacağım. Sara da yiyecek bugün ilk defa, bakalım bir. Normalde hep makarna yiyorlar ya, canı çekmiş Sar. Dedim yiyin beraber. Azat da uyuttum. Bunu da yapayım. Ondan sonra ben de gidip finish e, schlafen. Ben de yatacağım. Yarın da görüşürüz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.